Yüzeye dik gelen K ışını doğrultusunu değiştirmeden yoluna devam eder. Herhangi bir açıyla gelen L ışını yüzeyin normaline yaklaşarak kırılır. Yüzey üzerine gelen M ışını diğer ortama geçiyorsa ancak sınır açısıyla kırılır. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama sınır açısıyla gelen ışın yüzeye paralel olarak gider. Tersinde ise sınır açısıyla kırılarak çok yoğun ortama geçer. Bu olayda yanlış anlaşılma olmasın. Sınır açısı yalnızca çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişte geçerlidir. Burada anlatılmak istenilen ışığın tersinir olduğudur. Yüzeye dik gelen K ışını çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken doğrultusunu değiştirmeden yoluna devam eder. Sınır açısından daha küçük açıyla gelen L ışını yüzeyin normalinden uzaklaşarak kırılır. Sınır açısıyla gelen M ışını doksan derece kırılarak yüzeye paralel olarak çıkar. Sınır açısından daha büyük açıyla gelen P ışını az yoğun ortama geçemez. Işının aynı açıyla geldiği ortama yansıması olayına tam yansıma denir.